Hepinize merhabalar. Bugün size yine bağırsaklarınızı şahane çalıştıracak bir marmelat tarifi vereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler yaklaşık 5-6 tane kuru erik, birkaç tane kuru kayısı, gün kurusunu tercih ediyorum ben genellikle ve birkaç tane kuru incir, halis zeytinyağı, bir tatlı kaşığı keten tohumu, bir fincan sıcak su ve bir miktar da Hindistan cevizi yağı. Haydi sizinle yapımına geçelim. Öncelikle kuru meyvelerimizi smoothie blenderımıza koyuyoruz. Ben bunu zaman zaman danışanlarımda pişirerek de yapılmalarını tavsiye ediyorum ama bu da bizim için pratik bir yöntem. Kuru meyvelerimi koyduktan sonra içerisine yaklaşık bir bardak kadar sıcak suyumu ilave ediyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar keten tohumumu ilave ediyorum ve yaklaşık yine bir tatlı kaşığı kadar halis zeytinyağımı ilave ediyorum. Zeytinyağı ya da Hindistan cevizi yağı tercih olarak kullanabilirsiniz ama ben burada ikisinden de az az kullanacağım. Evet, tüm malzemeyi smoothie blenderımızın içerisine koyduk ve marmelatımız çılgınca dönmeye başladı. Keten tohumunun iyice parçalanması bizim için önemli. Biz marmelatımızı hazırladık. Genellikle ben bunu aslında yaklaşık bir 10 dakika kadar da bir cezvenin içerisinde kısık ateşte pişirilmesini de tavsiye ediyorum. O şekilde kullanabileceğiniz gibi bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Burada püf noktası her ana öğünden önce bir yemek kaşığı marmelatımızdan tüketmek ve üzerine bir bardak sıcak su içmek. Siz de bu ve benzeri lezzetli tariflerden yararlanmak isterseniz eğer beni takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.